Çok sevdiğimiz bir isim, ailemizden gibi gördüğümüz bir isim. Sağlık Bakanlığı Bilim Kurulu üyesi Ateş Kara karşımızda.
Ateş Hoca mı? Ah canım ya.
Hocam sizi görünce yemin ediyorum böyle bir enerji doluyorum, kendime geliyorum, böyle Covid-19 çözülmüş gibi hissediyorum yemin ediyorum. Hoş geldiniz yayınımıza.
Çok çok teşekkür ederim. Gerçekten benim için de haftaya mükemmel bir başlangıç oldu. Çok sağ olun. O kadar o kadar iyisiniz ki.
Saygılar
Çok
Çok teşekkür ederiz.
canım hocam.
teşekkürler.
Saygılar.
Sorularımızla sizleri yıldırmadan bir başlayalım hemen istiyoruz. Nasıl gidiyoruz hocam sizce? Çünkü vaka sayılarımız artıyor ama iyileşen sayımız da çok güzel ama gün be gün kaybettiğimiz vatandaşlarımız da var maalesef. Nasıl değerlendiriyorsunuz son durumumuzu?
Açıkçası ben de biraz önce o vakalar üzerinde çalışıyordum. Daha evden çıkmadım. Bugün bir toplantımız var 9.30'da, oraya geçeceğim. Şöyle, bugün sizin başladığınız gibi bence ben özellikle pozitif bakmayı seviyorum. Şöyle güzel noktaları bence söyleyelim. Birincisi, yaklaşık bizim bir haftadır vakalarımız, yeni vaka sayımız sabit bir aralıkta gidiyor. Bu bizim açımızdan aslında iyi bir şey. Neden iyi? Yeni vaka sayımızdaki artışın olmaması demek ki bizim aldığımız önlemler öyle veya böyle işe yaradı. Bu bence çok güzel ve şunun da işareti, belki önümüzdeki işte eğer biz aynı sıkılığı devam edersek 10 ila 14 gün içerisinde, yani 2 hafta içerisinde o hep pik denilen noktaya ulaşıp artık vaka sayımızdaki azalmaları görmeye başlayacağımız anlamına geliyor. Bu benim yani böyle bakınca da açıkçası çok güzel bir işaret. Ama neyi beraberinde getiriyor? Hepimize gelen sorumluluğu beraberinde getiriyor. O sorumluluk da şu: evde kalma kurallarımıza, mesafe kurallarımıza daha iyi ve daha sık uyarsak bu şekilde, o zaman demek ki biz 2 hafta sonrasında artık azalmayı görmeye başlayabiliriz. Onun anlamı da şu, ondan sonra da belli bir rakam derecesine gelirsek ki bu 2 haftada olur, onunu belki 3 haftada olur. Artık o da şunu gösteriyor bize, aldığımız kurallarda yavaş yavaş normale dönmemizin işaretleridir bunlar. Yani bunlar bence bu hafta için çok güzel haberler. Umarım hepimiz için de bu kurallarımıza uyarak bu 2 haftalık periyot içerisinde o tepe noktasından vakalarımızın azaldığı dönemi görürüz.
Hocam şimdi Allah bir kere hakikaten sizlere de sabırlar versin, başımızdan eksik etmesin, zihin açıklığı versin. Şimdi dünya genelinde Amerika Birleşik Devletleri başta olmak üzere bizim çok üstümüzde kayıplar ve trajik sürece girmelerine rağmen bu önlemlerin kademeli olarak azaltılması konusu çok gündemde ve sosyologlar özelinde de insanların bu haleti ruhiyesi mevcut tabloyla örtüşmüyor, o anlaşılabilemiyor. Fransa'da okulların açılmasıyla ilgili net tarihler falan verilmeye başladı. Keza Almanya. Amerika Birleşik Devletleri'nde Trump Müthiş çelişkili açıklamalar yapıyor. Yani bu hastaların seyriyle de ilgili değil. Bizdeki süreçte sizlerin söylediğinden anladığım kadarıyla evet bir umut var. Çok pozitife gidiyoruz ama süreçte minicik bile gevşemeden bu disiplinle hala devam etmek durumundayız, değil mi hocam?
Kesinlikle. Ama bunu hep şöyle söyleyeyim. Hakan Bey aslında çok o kadar güzel özetledin ki Hakan abi. Şöyle diyeyim şimdi. Bir noktamız bizim kayıplarımıza bakmak lazım. Şimdi biz açıkçası mümkün olduğu kadar değer verdiklerimizden hiç kaybetmeyelim istiyoruz. Bunu ne kadar başarabilirsek istiyoruz. Rakamlarımıza baktığımız zaman hep bizden tamam, yani Avrupa'yı hep nasıl söyleyelim, bilginin ve medeniyetin geldiği bölge olarak tarif edilir eğer bakılırsa. Ama şunu görüyoruz biz şimdi o bölgelerde çok ciddi kayıpları var, rakamları çok yüksek. İtalya'ya baksak neredeyse 100 hastalarının ciddi bir kısmını kaybediyorlar. Yani 14'ünü kaybediyorlar ama bizim ülkemize geldiğimiz zaman biz o rakamı şu anda ikiler civarında tutabiliyoruz. Ve biraz daha aşağıya da indirme şansımız var eğer biz bu sıkılıkta gidersek. Yani şunu değerli söylemek istiyorum. Vaka sayımız baktığımızda evet yüksek gidiyor ama hastanedeki insan sayımız, hastanede yoğun bakım ihtiyacı duyan hasta sayımız, yoğun bakımda ağır olan hasta sayımız bizim her geçen gün azalmaya başladı. Biz onu erken sağladık. Bu da şuna yansıyacak önümüzdeki birkaç gün içerisinde benim umudum kayıplarımızdaki azalmaya. Ondan sonra da biz vaka sayımızda azalma yaşayacağız. Yani Türkiye'nin amacı açıkçası şöyle: en az kayıpla, en az hasarla ve mümkün olduğu kadar da en az bizim canımızı yakarak biz bunu atlatalım istiyoruz. O noktada da bugüne kadar çok başarıyla geldik. Şu önümüzdeki 2 haftalık periyot diyoruz ya, bu tepe noktasına ulaşma periyodumuz.
Evet.
O tepe noktasına ulaşma periyodumuz biz 10 ila 14 gün içinde görecek gibi görünüyoruz. Eğer gevşememiz olmaz, ikinci bir piki yaşamazsak.
Hocam,
O lütfen.
şimdi ben özellikle saat 11'e 12'den sonra Amerika merkezi olduğu için orayı izliyorum. Ve genelde Trump'a bilimsel sorulara da bir heyeti var, onlar cevap veriyor. Fransa'yı izliyorum, İngiltere'yi, Almanya'yı izliyorum. Yemin ediyorum bu iltifat değil. Yani ben vatanımı ve milletimi çok seviyorum, ayrı bir konu ama yeri geldiğinde yanlışa yanlış, doğruya doğru. İnanılmaz bir organizasyon yapmış Türkiye. Yani sizler özelinde bu bilim kurulu, bizdeki bilim kurulunu hiçbir yerde ben görmüyorum. Her biriniz birbirinden değerli, kıymetli ve pozitif enerjinizde de halkın her saniye bilgilendirilmesi için bu çalışmalarınıza rağmen müthiş bir çabanız ve aydınlatmanız var. Dolayısıyla ben hep böyle içimden o his hiçbir mantığa, bilgiye dayalı değil. Allah'ım diyorum ya, bunun aşısı sanki Türkiye'den inşallah çıkar veya Türkiye'de kendi iç laboratuvarlarında bunun bir parçası olur çözümün anlamında. Türkiye'de laboratuvar çalışmaları anlamında yeterli yatırım, yeterli organizasyon var mı? Bu ve bundan sonrası için.
Zor bir soru. Şöyle zor bir soru. Açıkçası laboratuvar araştırmalarına siz ne kadar para aktarırsanız aktarın o yeterli diye gelmeyecek. Çünkü bilim sürekli olarak gelişmek için yeni şeyler isteyecektir. Ama Türkiye'de de şunu söyleyelim. Mesela biz baktığımız zaman biraz önce diyoruz ya, hastanedeki insan sayımızda biz evet çok başarılıyız yoğun bakımda. Erken ilaçları kullanıyoruz. Dünyada hiçbir ülkenin açıkçası yapamadığı bir ilaç protokolünü çok erken uyguladık ve kendi verilerimizi elde ettikçe de başarı daha da artıyor. Onu görüyoruz. Ve bizim kendi uygulamalarımızla, geliştirdiklerimizle de bu başarı daha da artacak. Laboratuvarda virüsü mesela Türkiye kendisi izole etti. Bu virüsü izole edebilen nadir ülkelerden bir tanesi olmayı başardı ve birkaç merkezde hocalarımız canhıraş çalışarak yaptılar bunu. Artı tanı testlerinin geliştirilmesi konusunda Türkiye, dikkat edersek biz kendi testimizi ilk kullanan ülkelerden birisi olduk. Üçüncü ülke olduk ve bunu dünyaya da tanı testi olarak da açıkçası sattı. Yani başka ülkelere de gönderdi. Şimdi bunlara bakınca Türkiye bu bakımdan açıkçası iyi ama laboratuvarda daha iyi olabilir miyiz? Tabii ki olabiliriz. Araştırma, geliştirme çalışmalarına daha fazla olanak aktarılmalı mı? Kesinlikle aktarılmalı. Yani bir akademisyen olarak şimdi Hakan abi bana sorduğun zaman bu soruya ben hiçbir zaman buna evet yeteri kadar aktarılıyor demem. Çünkü hep hayalimde yapmak istediğim şeyler var. Onlar için de elemana ve mutlak mutlak ekonomik güce ihtiyaç var.
Peki.
Onun için de ne olursa olsun daha fazlası istenir.
Ateş Hocam, son bir sorumuzu yönelteyim. En azından beni meraklandıran bir soru. 11 Mart'ta başladı bu olay ve o günden bu yana hava koşullarında da değişiklikler var. Artık havalar daha fazla ısınıyor. Yapacaklarımıza belki yenileri eklenmesi gerekir diye ben sosyal mesafe ve hani maske takmanın ötesinde sizin klimaya yönelik bir uyarınız da var. Onu da rica etsem. Yeni neler eklemeliyiz biz uzak durabilmek için Covid-19'dan? Yeni önerilerinize açığız çünkü her zaman.
Şimdi aslında bu konunun açılması bence çok güzel oldu. Şimdi klimaları değerlendirirken tabii farklı farklı bakmak lazım. Eğer siz kendi evinizdeki klimayı kullanacaksanız ve içeride de tüm izolasyon önlemlerine dışarıda uyarak gelip de gidiyorsak şöyle bir değerlendirme içerisinde bulunalım. Evdeki kişiler için bunun bir farkı olmayacaktır. Ama sadece yani evin içerisinde kalan izolasyona uyanlar için farkı olmayacaktır. Klimayı rahatlıkla kullanabilirler. Hep şöyle düşünelim şimdi. Sizdeki virüsü siz konuşurken damlacıklar şeklinde etrafa yayıyorsunuz. Eğer arkanızdan klimanın havası üflüyorsa bunun biraz daha uzak mesafeye gitmesini sağlar mı? Sağlayabilir. O nedenle de klimanın akımı tarafında kaldığınız zaman ona dikkat etmeniz lazım. Dışarıdan gelen birisiyseniz çalışmak için veya bir başka nedenle dışarıya çıkıp gelip de birisinden virüsü alma riskiniz varsa o zaman sizin bulunduğunuz ortamda klimadan siz açıkçası hava üfleme alanından veya havayı alma alanından durmayın. Neden? Çünkü o virüsün biraz daha mesafesine veya böyle bir olanak yoksa da şuna dikkat edelim. Hep 1 metre diyoruz ya. Bu 1 metreyi minimum 2 metrenin üstüne çıkartalım.
En son... Buyurun, pardon.
Çok özür dilerim. Bu da şunun için, klimanın bir hava üfleme gücü olduğu için şimdi sizin arkanızdan üflediğini düşünürseniz o küçük damlacığı 1 metreye değil de biraz daha uzağa ulaştırabilir. O nedenle ona dikkat edelim. Ama merkezi klimalarda şöyle mutlaka filtre sistemlerinin, mutlaka bunların emme ve hava üfleme kısımlarının kontrol edilmesi gerekir. Ama onun dışında derseniz ki klimalar bu virüsü ekstradan yayar diye düşünürseniz öyle bir yayım özellikleri olmaz.
Peki Amerika'daki son bir araştırmayı da size sorayım Ateş Hocam. En son Amerikan Tabipler Derneği dedi ki bir hapşuruk 6-8 metreye kadar bu virüsün sizlere ulaşabilmesine olanak sağlar. Katılıyor musunuz? Bir kişi yanımızda 8 metre ileride bile hapşursa o bize bulaşabiliyor mu? Çünkü en son biz 2 metre sosyal mesafede kalmıştık.
Evet, şimdi şöyle söyleyelim. Öksürme ve hapşırma sırasında mesela bir insan öksürürken dışarıya çıkan havanın hızı şöyle düşünün. Kabaca 300 ila 320 kilometre hıza kadar ulaşır. Öksürürken ve 5 litre havayı 320 kilometre hızla dışarıya doğru üflediğinizi düşünün. Hapşırırken de benzer şekilde 180 ila 190 kilometre saat hıza kadar ulaştırır. Bunlar bu mesafenin artmasına neden olur. Ama bu mesafeyi artarken 6 metreye giden damlacık mutlaka ve mutlaka içerisinde yeteri kadar virüsü bulundurup da size onu aldığınızda sizde hastalık yapacak miktarda mıdır? Ona bakmak lazım. Genellikle bu miktarlara ulaşmaz. Yani hapşırma ve öksürmede mesafe 6 metre tamam doğru, damlacığın ulaşabileceği en uzun mesafedir ama içerisindeki virüs miktarıyla 6 metreye kadar ulaşır diye düşünmeyelim. Bu mesafe büyük olasılıkla 2 ila 2,5 metreyi geçmeyecektir. Bunun kesin çalışması yapılmadığı için büyük olasılıkla diyorum. Ama biz hep ne diyoruz zaten? Lütfen öksürürken, hapşırırken elimizle eğer varsa kağıt mendille, değilse dirseğimizin içiyle kapatarak yapalım ki önünde bir bariyer oluşturalım.
En önemlisi.
Zaten maskeyi takma nedenimiz de bu. Çünkü siz ne zaman öksüreceğinizi veya hapşıracağınızı ölçemeyebilirsiniz. Eğer maskeyi takmış olursanız da zaten o önündeki bariyeri oluşturduğunuz için yayılımına fırsat vermez. Onun için de biz demiştik ki ilk etapta bakın sadece hasta olanlar maske taksın.
Evet.
Ama Türkiye'de belli bir rakama ulaşınca hastalık rakamları herkes maske taksın dedik. Kalabalık ortamlarda birden fazla kişinin bulunduğu ortamlarda bulunacaksak. Bunun temel nedeni de buydu.
Çok teşekkür ediyoruz.
Hocam çok teşekkürler. Kolay gelsin.
Ben teşekkür ederim. Çok çok. O kadar güzel oldu ki sizle başlamak haftaya.
Sizi çok seviyoruz.
Çok sağ olun.
Sağ olun hocam.
Teşekkür ederiz.
Saygılar.
Çok teşekkürler.
İyi haftalar.